Sizi bekleyen güzellikler neler videosuyla karşınızdayım. Eğer karşına çıktıysam bu senin için bir şanstır. Bakalım ben senin için neler anlatacağım güzel arkadaşım. Dün videolarınızı beklemişsinizdir. Dün biliyorsunuz İstanbul sallandı ve ben o yüzden de aklınızdaki kişi videosu çekmedim. Fakat İstanbul depremiyle alakalı bir video çektim. O videoyu lütfen YouTube kanalımdan, diğer TikTok kanalımdan ya da Instagram kanalımdan izlemenizi ve beğeninizi, yorumunuzu yapmanızı rica ediyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Osho kartlarımdan alıyorum. Osho Sevginin Gücü kitabının da sahibidir aynı zamanda ve ünlü düşünür. Çok güzel de kartlar yapmıştır. Tamamen kişisel gelişimci ve beyin adamıdır. Ve Osho'nun kartlarını seviyorum açıkçası ve bakalım bu kartlar bizlere neler söyleyecek. Öncelikle karşımdaki arkadaşım bak görüyorsun. Hayal ettiklerin var, istediklerin var. Hayal kurmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyin. Hayaller sizin bir gün yaşayacağınız gerçekleri oluşturdukları için hayal kurmaya devam ke diyorum. Ve anlatmaya başlıyorum senin için. Şimdi endişeli ve kaygılı olduğun bir durum içerisindesin. Endişeler, kaygılar ve korkular bizim enerjimizi aşağıya çektiği için ve bize pozitiflikten uzaklaştırdığı için güzel arkadaşım ki kirpiklerime bir şey oldu. Mutlaka enerjini yüksek tutman lazım. Bu tarz enerjilerde olduğun zaman her zaman sıkıntılı durumlar seni bulabilir. Artık sen diyorsun ki benim için bir şeyler sabrım taştı, bardak taştı, ben artık dayanamıyorum. Ben artık kızgın ve öfkeliyim, kendimi tutamıyorum. Bakın öfkeli birisi var burada, görüyor musunuz karttaki resmi? Endişeli, kaygılı, kızgın ve öfkeli. Lütfen bunları bırakın. Bakın mutlu son. Görüyorsunuz değil mi? Kutlama, düğün, ondan sonra aynı zamanda dönüşüm, başkalaşım ve dileklerin gerçekleşmesi, mucizelerin gerçekleşmesini bence temsil eden bir kart. Ve merhamet. Aynı zamanda parayla ilgili problemlerin çözümlenmesi, enerjinizin yükselmesi, sağlıkla ilgili problemlerin çözümlenmesi, psikolojik sağlığınızın düzelmesi, dönüşüm, beklediğiniz değişim ve dönüşümün gelmesi, kendi hayatınızın merkezine geçiş olması ve sizin artık kendinize zarar verdiğiniz için bunlardan vazgeçip dua etmeye ve enerjinizi yükseltmeye ve hayallerinizi düşünmeye başladığınız bir döneme girmişsiniz. Siz ruhsal uyanışa geçmişsiniz kısacası. Bu çok güzel bir şey. Bakın sizin artık bir uyanışa geçtiğiniz ve bir farkındalığa ulaştığınız anlamına gelen bir açılım oldu. Farkında mısınız arkadaşlar? Bu çok güzel bir şey. Harika bir şey.
Ya ne diyeyim, ne diyeyim. Şu açılımı böyle gördüm ya, çok mutlu oldum açıkçası sizler için. Gerçekten çok mutlu oldum. Herkesin farkındalık ve ruhsal uyanış yaşamasını istiyorum. Umarım İstanbul'da deprem olmaz. Melekler korusun inşallah. Evet. Şifalanma ve iyileşme. İçindeki gücü kullanmalısın. Karanlık taraflarınla yüzleştin ve bundan artık şifalanıyorsun. Ruhsal olarak dönüşüyorsun. Yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorsun. Bakın bunda da aynı şeyler geliyor. Farkında mısınız? Bir döngünün sonu ve affetmenin, barışmanın güzelliğine varıyorsunuz. Anlaşıldı saçım. Bir şey gözümden aşağı sallandı. Kesin saçım kirpiğime takıldı. Bir şey oldu burada ama. Şimdi arkadaşlar, içinizdeki bilgeyi dinlemelisiniz diyor. Bakın baykuş, bilge bir kadın. Yani diyor ki kalbinin sesi bütün gerçekleri biliyor. Eğer sen kalbinin sesini dinlersen gerçekleri de bilmiş olacaksın. Lütfen kalbinizin sesini dinleyin. Size içinizdeki huzur, o kalp sesi size güzellikleri anlatır. İçinizdeki sıkıntı ve o kalp sesi bir şeylerin yolunda gitmediğini anlatır. Eğer siz düşünce yapınızı, fikirlerinizi ve hayallerinizi değiştirirseniz, eğer o sırada içinizde bir huzur oluşursa bilin ki esas doğru yol olan odur. Sizden ricam sadece kalbinizin sesiyle hareket etmeniz. Bu videonun arkasına da dilek tut videosu yapmak istiyorum. Bu kanalımda da olsun. Diğer aklınızdaki kişi videosunu da izleyebilirsiniz. Instagram ve YouTube kanalımdan yaptım, attım oralara. Onun arkasında da var dilek tut. Şimdi burada da aldık. Aa, oradaki dilek tut'ta da evet gelmişti. Başardın gelmişti. Sana sunulan fırsatlar gelmişti. Arkadaşlar bakın, size bakarak ve kartlara bakmadan gözünüzün önünde seçiyorum. Yani şokum şu anda. Gidin bakın, o videoya da bakın lütfen. Aynı bu 3 kartı seçtim. Başka kart seçmedim. Sadece 3 tane seçtim ve aynı bunlar gelmişti. Böyle bir şey olamaz. Bakın her iki videoda da enerji aynı an aktif bende. Değişiklik yok. Yurt dışından bağlantılı işleriniz olabilir. Kalbinizin sesini dinleyin. Kendi hayatınızın önderi ve lideri olun. Sizden rica ediyorum. Kendi hayatınızın önderi ve lideri olun. Yani önderlik et kartı. Diyor ki sen diyor belirle her şeyi. Sen iste, sen adım at, sen konuş. Senin istediğin gibi olacak zaten. Bu çok güzel bir şey. Harika bir şey.
Hayatınıza bütün güzellikler gelsin inşallah. Bütün güzellikler sizi bulsun inşallah. Sizleri gerçekten kalpten söylüyorum. Çok seviyorum. Instagram sayfamda canlı yayınımız var. Bekliyorum.